Sarpa düştü benim yolum, karyola da bağlı kolum. Arkamdan ağlamaz oğlum, çok mu gördün felek bana ya? Arkamdan ağlamaz oğlum, çok mu gördün felek bana ya? Dört kuzumu büyütmedim, önüm süre yürütmedim. Çok mu gördün bana Mevlam, telli sırma bürütmedim. Çok mu gördün Kadir Mevlam, telli sırma bürütmedim. Doktor gelir gider bakar, hemşireler serum takar. Masaya kan narım akar, beni böyle yaktın felek. Masaya kan narım akar, beni böyle yaktın felek. Hastanenin başı yüksek, kuşlar gelir gider konar. Beni kaldır kahpe felek, ben de gidem yuvama. Beni kaldır kahpe felek, ben de gidem yuvama. Ben yarime gideceğim, acep nasıl edeceğim? Yavrularım göreceğim, beni böyle yaktın felek. Yetimlerim göreceğim, beni böyle. Sarpa düştü benim yolum, karyola da bağlı kolum. Arkamdan ağlamaz oğlum, çok mu gördün felek bana ya? Arkamdan ağlamaz oğlum, çok mu gördün felek bana? Dört kuzumu büyütmedim, önüm süre yürütmedim. Çok mu gördün bana Mevlam, telli sırma bürütmedim. Çok mu gördün Kadir Mevlam, telli sırma bürütmedim. Doktor gelir, gider bakar, hemşireler serum takar. Masaya kanlarım akar, beni böyle yaktın felek. Masaya kanlarım akar, beni böyle yaktın felek. Hastanenin başı yüksek, kuşlar gelir.